Ortalama maliyet, ortalama maliyet takım olarak dersek kayak kıyafet dahil bin sekiz yüz T L gibi bir rakam oluyor. Ee, şöyle standart kayak fiyatlarımız yedi yüz T L, e, bin iki yüz T L'ye kadar çıkabiliyor. Bu kayağın tarzına göre değişiyor. Evet. Sömestr tatilinde tabii yoğunluk nedeniyle yani fiyat artışı bizde kesinlikle olmuyor. Tabii arttıran firmalar vardır illaki kal-, kayağın kalitesine göre. Yoğunluk aslında cuma gününden kendini hissettirdi. Biliyorsunuz cuma günü karne günüydü. Ee, sabah saat sekiz itibariyle aşırı bir yoğunluk oldu. Hala da bu şekilde kendiniz de görüyorsunuz, buradasınız zaten. Yani iki hafta boyunca yoğunluğun bu şekilde gideceğini umuyoruz diye düşünüyorum. Bakalım. Kar, e, yağışı yarın bekliyoruz. E, yarından itibaren bir yirmi otuz santim kadar kar yağışı olacak. Ondan sonra Uludağ daha keyifli, daha keyifli olacak diye düşünüyoruz. Bakalım. Yani Uludağ'da kayak fiyatları veya ne bileyim ekipman fiyatları bana göre öyle çok öyle fahiş fiyatlar yok. Ortalama yedi yüz ile bin iki yüz T L arası değişiyor ki bu, bugününkü enflasyonuna bakarsak eğer gayet normal fiyatlar diye düşünüyorum. E tabii şimdi, e, tekrar enflasyona bakarsak, bakacak olursak, e, yani günübirliğe çok, e, çoğu zaman hitap etmiyor olabiliriz. Ama bence normal diye düşünüyorum. Ha, diğer kayak, kayak merkezlerine bakacak olursak bence Uludağ çok çok normal fiyat konusunda.